Aa, ne güzel oda. Ay ne iyi oldu buraya geldim ya. Böyle sinirden, stresten, herkesten uzak. Özellikle de ondan uzak. Aa, jacuzzi de varmış. Neyse ben böyle kötü şeyler düşünüp kendimi sıkmayayım. Değil mi bebeğim? O zaman, o zaman bir duş alayım.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Rezervasyonum vardı. Onur Sarıhan.
Tabii, bakıyorum hemen. Bir kimlik alabilir miyim Onur Bey?
Tabii. Buyurun.
Teşekkürler. Odanız hazır. Hemen anahtarınızı veriyorum. Şu karşıdaki yeşil kapılı oda.
Öyle mi? Tamam.
Evet, iyi tatiller.
Teşekkür ederim.
Lale! Lale! Lale!
Aa, Onur! Aa, gitme! Aa!
Ya senin ne işin var burada?
Ben iş için geldim.
Tamam benim de iş görüşmem var ya. Benim odamda ne işim var diyorum sana.
Ne demek senin odan? Asıl benim odam burası. Ben senden önce geldim buraya ya.
Ya istersen benden beş saat önce gel. Benim odama niye geldin? Soru bu. Niye?
Bakma!
Ya tamam bakmıyorum.
Anahtarım orada bak.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya bak bak.
Dön. Kafanı çevir.
Tamam kafamı çevirdim. Burada ne yazıyor bana bunu söyle.
dört yüz yedi kafanı çevir.
dört yüz yedi. Güzel. Anahtarın nerede?
Masanın üstünde.
Masada. Burada ne yazıyor?
dört yüz yedi. Bakma!
Ya tamam bakmıyorum ya. Üf. Kendi anahtarımı alayım bari. Ya peki bize nasıl aynı odayı verirler ki? Tabii ki bu tesadüf değil. Kasıtlı yaptılar bunu. E Lale.
Kafanı çevirir misin?
Bir dakika ya. Bir bakmıyorum, bir dinle beni. Sen e, üzerini başını değiştir. Daha doğrusu yani böyle çıkıp gelme. Ben seni dışarıda bekliyorum. Bir konuşalım bu konuyu, oldu mu?
Tamam. Tamam.
Tamam.
Ya bakma!
Ya tamam.
Ay inanamıyorum ya. Ama annemde bir haller vardı. Ya ben nasıl anlayamadım? Beni oyuna getirdi.
Ay, Lale arıyor. Lale arıyor, kesin karşılaştılar. Açmayacağım. Açmayacağım. Arasın dursun. Ay. Bak nasıl ısrarla arıyor. O kesin çok kızdı bana. Kesin kızdı bana. Ay. Ay ya acil bir şey varsa. Ay ya bana ihtiyacı varsa bu kız onun için arıyorsa. Ay. Ay açayım bir. Kapandı bu. Mesaj. Ben size yapacağımı bilirim. Sen. <laughs> Ay Allah'ım, buluşmuşlar.
Açmaz tabii. Hatasını biliyor. Aa, bunlar, bunlar benim eşyalarım değil. Ne ya? Ya bu kesin Nergis'in işi. Rezil. Rezil. Ben ne giyeceğim?
Fikret. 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 Ay. Ay yandık Fikret. Ay yandık Fikret. Fikret. Onur arıyor ayol.
Hayır. Ay sakın açma. Sakın açma, Onur şimdi kaynıyordur.
Doğru söylüyorsun. Açmayacağım. Açmayacağız, açmayacağız. Aa, şimdi de seni arıyor ayol.
Sakın onu da açma. Ha, bırak kaynasın.
Açmıyoruz, açmıyoruz. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.